Herkese selam. Bugün Beyza Hanım'ın iki kepçelik siparişini hazırlayacağız. Bir siparişimiz İzmir'e gidecek. Bizden mesajlarda takma tırnak koymamamızı istedi. Zaten gördüğüm kadarıyla takma tırnak boncuğumuz da gelmemiş şansına. Ürünlerimi eklemeye başladım bile. Bubble mumla devam ediyorum. İki tane saç maskesi ekliyorum. İki tane kaş usturası ekliyorum. İki tane cep aynamızdan çıkmış. Bir tane daha ustura boncuğumuzdan gelmiş. Onu da ekledim. Ahşap atlı karıncalarımızdan ekledim. İki tane küpe boncuğumuz gelmiş. İki tane stand ekliyorum. Bir tane mandal toka ekliyorum. Bir tane daha toka ekliyorum. Küpe setlerimizden ekledim. İki tane boncuk kolyelerimizden ekliyorum. Bir tane sticker defteri koydum. Üç tane kalem boncuğumuzdan gelmiş. Farklı çeşitlerde ekledim. İki tane kalem arkası süsü gelmiş. Şansına çok tatlı kalem süsleri çıktı gerçekten. Deniz kızı mandal tokalarımızdan bir tane ekledim. Çıt çıtlı tokalarımızdan ekliyorum. Ayıcıklı mumlarımızdan ekledim. İki tane lastik boncuğumuz gelmiş. Hediye olarak boncuk bileklik ekliyorum. Bu